Lakabım ne biliyor musun? Kerpeten Ali. Niye çaktın mı?
Kerpeten sen misin?
Sen benim lakabımı duymadın mı hiç?
Ali Bey, ben sizi çok iyi tanıyorum. Siz bu gazinonun güvenlik müdürüsünüz.
İşimi sormadım kardeşciğim. Lakabım nedir?
Ali Bey, benim şeyim var, tansiyonum var. Vallahi billahi düşer kalırım buraşta. Yemin, yemin...
Lakabımı söyle lan.
Kerpeten Ali.
Kafa yarmadan kafayı boşaltamazsın kardeş. Öcünü almaya geldim kardeş. Mesele imza atmak değil kardeş. Mesele benim tarafa geçmek değil. Sen benim en kolay sınavımsın kardeş.
Dayı bir şey de.
Önce sen bir şey de.
Görmedim ben bu adamı.
Susun da bir sıkayım. Ama gözüm dönerse ben de tek dalarım.
Ker, ker, piç Ali.
Peten. Ker peten. E benden aklına gelsin. <laughs> Şampuan getir. Şampuan getir. Yürü yürü şampuan getir. <laughs> Dayı. Dayı.
Hoca ne haber?
Eyvallah.
Kardeş, sen geç benim arabanın yağını değiştir.
Lan elin dursa ayağın durmaz be oğlum.
Ne gülüyorsun lan? Komik bir şey mi var?
Yok, ondan değil abi.
Yenisin herhalde burada. Sen kimsin benim suratıma güleceksin lan?
Yok, yanlış anladın abi.
Konuşma lan. Sen git arabaya bak. Ulan dağdan geldiniz İstanbul'da kendinize benzettiniz anasını satayım. Hay hoca, senin oğlan yeni galiba.
Ha. Senin araba canavar yine.
Oğlum sen beni caddede göreceksin. Bütün karıları peşime takıyor Allah sizin.
Doğrudur. Aa bak fena çizilmiş lan burası.
Yapma lan. Neresi?
Bak burası.
Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun?
Ali abi.
Senin takımlarını bir elden geçirelim mi hoca? He? Bir daha bir edepsizliğini görürsem sana bir yüz beygir daha takarım. Buradan pati yapar kalkarsın. Anladın mı hoca? Anladıysan salla silecekleri.
Sen öldün lan. Öldün lan sen. Öldün lan sen.
Seni burada tanıyorlarmış ya. Beni de tanırlar. Lakabım ne biliyor musun? Kerpeten Ali. Niye çaktın mı?
Ee, nerede araççılar?
Ben bilmiyorum yerlerini. Onlar geliyorlar. Ama söyledim sizden yardım istediğimi.
Ee, ne dediler?
Ben öyle lafları ağzıma alamam.
Tamam sen bize hadi iki çay söyle, beklerken içelim. Ha şey, ee, sende şey var mı? Meşe odunu.
Dayı kafa göz yarmak yok dedi.
Kafa yarmadan kafayı boşaltamazsın kardeş. <laughs> Nasıl ama?
Abi ne yaparsan yap, ben kapıda bekliyorum.
Sen misin rızkımızla oynayan it?
Benim çocuğu.
Lan sen kimsin de bana küfür ediyorsun?
Bir daha bu dükkanın önünden geçersen bu adamın adını anarsan olsun. Ha, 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 ha. Ah be!
Boşaldı mı kafan?
Bu şehre ilk geldiğimde bu şehir zengin kadınlar, güzel kadınlar gibi geldi bana. E benden büyüktü, benden iyiydi. Ama ben o şehri tutup bileğinden diz çöktürüp adamdım. <laughs> Ama öyle olmadı kardeşler, öyle olmadı. Ben bu şehirde yaşamaya başladığım zaman bu şehre aşık oldum. Bu kadın, bu fettan, bu binbir yüzlü, çalımlı, alımlı kadın bir gün hepimizi sırayla sallayıp atacak. Ben sıramı savdım. Ben sıramı savdım. Şimdi ben burada oturup tecrübeden bir iki laf edeceğim. Ama ben bu kadınla raks edemem. Kardeşler, mesele şu ki bize bu şehri, bu kadını dize getirecek bir yiğit gerek. Gelip benim yanımda oturacak.
Dayı, doğru adamı göstermeden önce ben de iki çift laf edeyim.
Hadi et.
Öyle biri olsun ki bu arkadaşlar eskiyle yeniyi öyle birleştirebilsin. Doğru muyum? Öyle biri olsun ki bu ellerini kirletmekten çekinmesin. Biz burada iş yapıyoruz arkadaşlar. Öyle biri olsun ki yaptığımız işten utanmasın. Başka bir iş için güçlenelim derken bizi asıl işimizden çekip çıkarmasın. Adını koymaktan korkmayacak biri lazım bize. Biz infaz emri veririz. Korkmadan kim çıkar söyler bunu burada. Biz yaptığımız işi büyütmek isteriz. Tamam, dışarıda takalım atkıları, janti janti gezelim. Kendimize iş adamı diyelim. Ama burada, kendi aramızda artık yaptığımız işi bir sahiplenelim. Kim hem dayının izinden gidecek hem de yaptığımız işi büyütecek? Mesela sen, Ezel. Gidip sokaktaki torbacıyla kendin konuşur musun? Konuşur musun?
İşimizi iyi yaparsak o sokakta o torbacı durmaz Ali.
Durur. Durur kardeşim, durur. Çünkü bizim yaptığımız iş o. Mesela sen gidip kazaklardan silah yolunu geri alır mısın? Onun için savaşır mısın Ezel?
Tek işimiz silah değil Ali.
Bizim işimiz kumar. Ama ben hepsini yaptım senin bu burun kıvırdıklarının. Silahını, haracını. Sen yolda görsen tanır mısın bunları Ezel?
Sokaktaki her serseri tanır.
Ha işte. Ha işte arkadaşlar. İşte ben sokaktaki o serseriyim. Dayı güzel konuştu. Şair gibi. Müthiş, etkilendim. Ama ben İstanbul'a aşık falan değilim. İstanbul tanıyınca benim gibi sokaktaki adama İstanbul adi bir fahişedir. Evet, ben bir kadına aşığım. Ama o İstanbul değil dayı. Ben Ezel gibi centilmen değilim. Ben senin gibi bilge değilim. Ben senin o İstanbul'a ilk indiğin gün var ya, işte ben senin o ilk günündeki adamım. Ve sana yemin ederim, yanına bir oturursam, ben bu şehrin koyarım.
İşte bu. Helal kerpeten. Haydi kerpeten.
Bravo Ali.
Söyleyeceğinizi bize söyleyin, biz iletelim.
Gel söyleyeyim. Boşver, bende çok var ondan.
Çekilin. Ee, ne istiyorsun?
Yardım etmek istiyoruz.
Niye?
Ödeşeyim diye katille de Ömer'le de.
Geçen defa az daha öldürüyordu seni. Bu defa ne değişecek?
Hiçbir şey. Bitirsin işini ama ben de onunkini bitireyim.
Ha. Ömer için ölmek istiyorsun yani. Eh, al o zaman. İspat et. Bu adam onlardan.
Dayı komik değil.
Vuracak mısın? Ha, sık o zaman kurşunu. Herkesin gözü önünde. Güpe gündüz.
Delirdiniz mi ya siz? Ben kimim sen biliyor musun?
Sen benim en kolay sınavımsın kardeş.
Dayı bir şey de.
Önce sen bir şey de.
Görmedim ben bu adamı. Yoktur bunun adresi falan.
Hmm. Kurbanlarının da mı yok?
Ölü adamlar. Ne yapacaksın?
Susun da bir sıkayım.
Kurbanlarını bilen müşterisini de bilir. O mu yardım edecek bana yoksa eski dost sen mi?
Kusura bakma. Rahatsız ettik. Hadi git, hadi. Hadi, hadi. Hadi.
Seninle çalışmak da hikaye dayı. Kimseyi vurdurtmuyorsun.
Benle çalıştığını kim söyledi? Ha? Yollayın bunu.
Ben sizin oradan bir arkadaş tanırdım. Dursun abi.
Ah ah, ciğerimdi o benim. Allah rahmet eylesin, adam gibi adamdı.
Pisi pisine öldü.
Ne diyorsun?
O Ömer denen yanında.
Sen biliyor musun?
Biliyorum tabii. Hepsini biliyorum.
O ne var ya?
Ha.
Hepsi o başının altından çıktı. Ama var ya, biz de az kan almadık. Anlattı mı Dursun?
Ha. Anlattı tabii. Bir de sen anlat.
Söylemedi paraların yerini. Onca para yoka gitti. Söylese dörtte biri bizim ha. Suratını bok çukurlarına soktuk o Ömer'in. Ne dayaklar yedi. Bir görsen kollarını, bacaklarını kırdık teker teker.
Öyle mi?
Söylemedi. Ben yapmadım deyip duruyor. <laughs> Biz de yedik. Ama Dursun taktı kafaya bunu. O son gün var ya.
Ya, baskın günü.
Biz tuttuk bunun koğuşun yolunu. Girdik içeri. Dursun oradan bir bıçak kaptı. Yüzüne cardı. Sonra şuraya cardı. Yardı. Surat gitti. Görecektin. Bitti adam yani.
Sonra?
Sonra... Sonrası yok. En son orada gördüm Dursun'u. Koçum benim be. Dursun'a.
Dursun ha. Bu da... Ömer'e. Ömer'e! Dursun mu öldürdü Ömer'i?
Dursun be. Ömer. Ömer öldürdü Dursun'u.
Ömer mi? Birbirlerini mi öldürdüler?
Bilmiyorum. Yapma gözünü seveyim. Ramiz. Ramiz Karaeski girdi içeri.
Ne oldu sonra anlat.
Bilmiyorum.
Ne oldu lan? Ne oldu Ömer'e anlat.
Ramiz aldı.
Nasıl aldı Ramiz? Cesedini mi aldı Ömer'in?
Bilmiyorum. Ramiz aldı götürdü. Hepsini, hepsini hastaneye götürdüler. Yaralıları da.
Mayıs. Sen misin?
Ne istiyorsun?
Haziran'ı geç, Temmuz'a gelmek.
Patron, usta, burası tamam.
Otur, oturmazsan tek lafınla bütün malını keserler. Emin kardeş dağıtıyor içeride malı, gram koklatmazlar. Emin ol. Tamam güzel kardeşim, konuşma, otur. Özledik. Kafanda pek güzelmiş, nerede yaptırdın? Otur hassas herif, laf açıyoruz, muhabbete geçeceğiz. Otur. Kafandaki yarayı Temmuz yapmış. İki tane de göbeğine sıkmış. Bana da denedi. Ben de bir parmağını aldım onun.
Kerpeten sen misin?
Çıt çıt. Çıt çıt. Çıt çıt. Eskisi gibi değil. Ezik yaptım oğlanı. İçeri soktum senin gibi.
Duyduk.
Ki biraz dinlensin. Ha? Pişsin. Pişmiş. Düştü. Biliyor musun kardeş? Temmuz gibi değil bizde. Biz aldığımız işi yarım bırakmayız. Ama duymuş. Saklanıyor. Karı gibi.
Yok be.
Bir sıkımlık canı kaldı. Alacağım. Ama yerini yurdunu bir bilsem. Ya da bilen birini bir bulsam. Hani eski tanıdığı arkadaşı falan. Kazık attı. Kurşunladı. Kafadan. Öyle birini bulsam ne derim ona biliyor musun? Öcünü almaya geldim kardeş.
Kardeş, Temmuz'la ben aynı odasında büyüdük. Aynı yemeklerini yedik. Temmuz'la beni aynı yerden aldılar. Temmuz'la ben kardeşiz kardeş. Satmam onu. Kardeş.
Ha.
He. Bu arada Temmuz aldığı işi yarım bırakmaz. Yerinde olsam gider bir yere saklanırım. Kardeş.
Dayı,
Ha.
bu mudur senin yalnız gelmen?
İnsanın dostu çok olunca yalnız kalması zordur kardeş.
Asıl düşmanı çok olunca yalnız kalması zordur dayı.
O zaman bırak elindekini, git buralardan. Biz de seni yalnız bırakalım kardeş.
Onun için geldim ben de dayı. Seni artık biraz tanıyorum ya ben de. E sen beni az evirip çevirmedin. Sağlam adamsın ha. Sen benim gördüğüm en sağlam adamsın.
Sağ ol yeğen.
Üstüne bir de mezeli koy. Herif şeytan gibi. Siz ikiniz bir olacaksınız bana karşı. E üstüme bahse girmez herhalde kimse. <laughs>
Doğrudur kardeş.
Bahar vardı. Hani akşam postu kurtarıyorduk. Yastığa kafayı vuruyorduk. Hayal ediyorduk be abi. O da yok. Tevfik vardı. Tevfik. O anlıyordu benim halden. Onunla da batırsak da sıcaktı. Yani güzel işte o da.
Şimdi ne var kardeş?
Şimdi bir bok yok.
Ha.
Ben bir başıma size karşı. <laughs> <laughs> Gülerler lan. <laughs> Yani ben çok akıllı değilim de o kadar da aptal değilim. Siz ikiniz beni harcarsınız. Doğru mudur?
Doğrudur.
Yani delilik de güzel de. <laughs> Ve bir noktada yani bir durmak gerek. Ne veriyorsanız alıp kaçmak <laughs> gerek. Doğru mudur?
Doğrudur.
İşte ben de onun için geldim dayı. Onun için geldim. Bir yere kaçmıyorum. Tevfiği de vermiyorum. Anlaşma da yapmıyorum. Neyiniz varsa koyun ortaya. Seni ilk gördüğüm gün ne dedin? Delikanlı yapacağını ulu orta yapana denir dedin. Odur o zaman dayı. Ölümüne.
Ölümüne.
Oh be!